Birinci soruda bu dizelerde aşağıdaki zarf türlerinden hangisi yoktur demiş. Parçaya baktığımızda değerli arkadaşlar bakın sürecek kelimesi nedir? Sürecek ifadesi fiildir. Hemen sorumuzu soruyoruz. Nasıl sürecek? Uzun sürecek. Uzun sözcüğü burada nedir? Durum zarfıdır. Nasıl sorusuna cevap verdiği için fiillere sorduğumuz nasıl sorusunun cevabı bize durum zarfını verir. Durum zarfını bulduk. D seçeneğini elemiş olduk arkadaşlar. Ne kadar uzun sürecek? Pek. Buradaki pek sözcüğü de ne kadar sorusunun cevabı olduğu için miktar zarfıdır. Ama aşırılık belirttiği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz aynı zamanda? Aşırılık zarfı da diyoruz. Bundan dolayı B seçeneğini de elemiş oluruz. Durum zarflarının diğer adı nedir arkadaşlar? Ee, bazı kaynaklarda bu niteleme zarfı olarak da geçmektedir. O yüzden ben C seçeneğini de elemiş olurum. Ne oldu şimdi diyor. Bakın olmak fiil arkadaşlar. Ne zaman oldu? Şimdi. Fiile sorduğumuz ne zaman sorusu bize neyi verir? Zaman zarfını verir. Bundan dolayı arkadaşlar ben zaman zarfını da elemiş olurum. Geriye kalan yer yön zarfı kalıyor. Bakın arkadaşlar yer yön zarfı neydi? Aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı ve öte ve beri sözcükleriydi. Şiire baktığımızda ise bu sözcüklerden herhangi birinin olmadığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktı. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi eylemin tekrar edildiğini bildirmemektedir diyor. Bakın bildirmemektedir. Bakalım, ara sıra uğrarım o kafeye ifadesinde ara sıra eylemin tekrar ettiğini bildiriyor. A seçeneğini elemiş oluruz. İkide bir ne arayıp duruyorsun ifadesinde daha önce de aramış. O yüzden eylem tekrar etmiş. Bunu da eledik. Yine gel diyerek yolcu etti beni ifadesinde yine sözcüğü eylemin daha önce gerçekleştiğini bildiriyor. Bunu da elemiş oluruz. Seve seve kabul ettim teklifin ifadesinde ise böyle bir kullanım yok. Dursun arkadaşlar. Bazen kaçıp gitmek istiyorum buralardan ifadesinde ise bazen istiyormuş, bazen istemiyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla eylem tekrar ettiği için bunu da elemiş oluruz. Doğru cevabımız da ne olacaktı? D seçeneği olacaktır. Seve seve kabul ettim teklifinde eylemin tekrar ettiği anlamını bildirmemektedir. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncü soruya. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisindeki ikileme zarf göreviyle kullanılmamıştır diyor. Yine bize kullanılmayanı soruyor bakın. Benim hakkımda ileri geri konuşuyor musun ifadesinde ileri geri ikilemedir. Konuşmak fiildir arkadaşlar. Nasıl konuşuyormuşsun ileri geri? Bakın fiili belirtmiş. Nasıl sorusunun cevabı olduğu için durum zarfıdır.
Salkım saçak bir kıyafet vardı üstünde ifadesinde ise salkım saçak ikilemedir. Kıyafet isimdir arkadaşlar. Nasıl kıyafet? Salkım saçak kıyafet ismi belirtmiş. İsme sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verir? Niteleme sıfatını verir. Bundan dolayı ikiyi alırız arkadaşlar. Otobüsün dura kalka gitmesi sinir etti beni ifadesinde ise dura kalka ikilemedir. Gitmesi arkadaşlar mayışmaktan isim fiildir, yani fiilimsidir. Nasıl gitmesi? Dura kalka gitmesi. Bakın bu da durum zarfıdır. Müdür izin istediğimi zar zor kabul etti ifadesinde zar zor ikilemedir. Kabul etmek birleşik fiildir. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Nasıl kabul etmiş? Zar zor. Bu da durum zarfı görevinde yine kullanılır. Epey bir süre baş başa yarıştık onunla ifadesinde ise baş başa yine ikilemedir arkadaşlar. Yarışmak fiildir. Nasıl yarışmışlar? Baş başa. O da, o zaman bu da nedir arkadaşlar? Yine durum zarfı olarak kullanılmıştır. Bize kullanılmayanı sormuştu hatırlarsanız. Bundan dolayı da cevabımız nedir? B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Herhalde aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı anlamda kullanılmıştır diyor. Açıklamaya baktığımızda ise herhalde zarfı bağlama göre hem kesinlik hem olasılık anlamı verecek şekilde kullanılır demiş. Bakalım. Hala bekliyoruz. Herhalde birazdan gelir buraya ifadesinde bakın arkadaşlar herhalde sözcüğü burada ne anlamı katmış? Olasılık anlamı katmış. Herhalde olmayacak bizim adliye katipliği işi ifadesinde ise yine herhalde sözcüğü burada cümleye olasılık anlamı katmıştır. Düğün kendi düğünü, dans da edecek, halay da çekecek herhalde ifadesinde ise arkadaşlar burada ikisini de yapmasının zorunlu olduğu anlamını bildiriyor. O yüzden kesinlik anlamı katmıştır. Ona gönderdiğimiz mektuplar eline geçmedi herhalde ifadesinde ise burada da yine ne anlamı var? Olasılık anlamı var arkadaşlar. Bugün bize bu denizden ekmek yok herhalde ifadesinde ise yine bu da olasılık anlamı katmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Diğerlerinden farklı olduğu için C seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi durum yönünden belirten bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Yine olmayanı soruyor bize. Durum yönünden belirteni sorduğu için arkadaşlar bu nedir aslında? Durum zarfıdır. Durum zarfı olmayanı sormuş bize. Seçeneklerimize bakalım.
Hiç beklemiyorduk ama bizi dostça karşıladı ifadesinde karşılamak fiildir. Nasıl karşılamış? Dostça. Fiile sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verir arkadaşlar? Durum zarfını verir. Merak etmeyiniz, iki haftaya biter işimiz. Dursun arkadaşlar bu. Patron böyle şeylere hiç mi hiç aldırış etmez ifadesinde aldırış etmez fiil. Nasıl aldırış etmez? Hiç mi hiç. Bu da arkadaşlar nedir? Durum zarfıdır. Belki şimdi gelir, belki de bir ay sonra bilemem ifadesinde gelmek fiil. Bakın şuradaki belki ifadesi arkadaşlar durum zarfıdır. Hemen burada bir not düşmek lazım. Cümlede kesinlik ya da ihtimal bildiren bir sözcük varsa arkadaşlar durum zarfı olarak kabul edilmektedir. Bunu unutmayalım lütfen. Diğer seçeneğe baktığımızda ise giden geminin ardından hüzünle el sallıyorduk ifadesinde bakın sallamak fiil, nasıl sallıyorduk? Hüzünle. Nasıl sorusunun cevabı olduğu için bu da durum zarfıdır. Bize durum zarfı olmayanı sormuştu hatırlarsanız. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi B seçeneğinde herhangi bir durum zarfı yoktur. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu dizelerdeki altı çizili sözcükle türce özdeş bir sözcük kullanılmıştır diyor. Bakalım, inek gözlü desem bir kadına hakaret sayar bunu, gücenir. Oysa o mahzun bakışlı gözleri ineklerin o iri gözleri nasıl da güzeldir ifadesinde. Bakın arkadaşlar, nasıl sözcüğü burada ne kadar anlamına gelmiş? Bize bunu soruyor. Hangisiyle özdeştir dediğinde. Seçeneklere bakalım. Onunla anlaşamazsın, bilsen ne kadar inatçı biridir ifadesinde bakın ne kadar ifadesini gördük. Bundan dolayı da arkadaşlar cevabımız nedir? A seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön zarfı olarak kullanılmıştır diyor. Hatırlarsanız aşağı kelimesi yalın halde kullanılması lazım. Yer yön zarfı olması için ve fiili belirtmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Öğrenciler bizi aşağıda bekliyordu ifadesinde bakın arkadaşlar hal eki almış. Hal eki aldığı için bu sözcük nedir? İsimdir. Aşağı inmek için asansör bekliyoruz ifadesinde ise inmek fiil, nereye inmek? Aşağı inmek. Burada aşağı sözcüğü nedir? Yer, yön zarfıdır. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Diğer seçeneklere de bakalım. Buradan aşağıya bakınca başım dönüyor ifadesinde bakın A hal ekini almış sözcük. Bundan dolayı nedir? İsimdir.
Aşağı kata birilerini göndermem istendi ifadesinde ise kat isimdir. Hangi kata? Aşağı kata. Aşağı sözcüğü burada nedir arkadaşlar? Sıfat olarak kullanılmıştır. Caddenin aşağısında bir kaza olmuş ifadesinde ise yine bulunma hal eki almış, iyelik eki almış. Bundan dolayı da sözcük artık isim görevinde kullanılmıştır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. sekizinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Çocuklar her zaman ilgiye muhtaçtır. Muhtaçtır isim. Ne zaman muhtaçtır? Her zaman. Her zaman sözcüğü arkadaşlar burada nedir? Zaman zarfıdır. Zaman zarfları isimleri de belirtir. Buna lütfen dikkat edelim. Yarışmayı kazanabilmek için çok çalıştı ifadesinde çalışmak fiil, ne kadar çalıştı? Çok. Bakın miktar zarfıdır bu. Salona girdiğimde film henüz başlamıştı ifadesinde başlamak fiil, ne zaman başlamıştı? Henüz. Bu da arkadaşlar yine zaman zarfıdır. Yaza doğru geniş bir eve taşınacağız ifadesinde taşınmak fiil, ne zaman taşınacağız? Yaza doğru. Yaza doğru sözcüğü burada zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Karlı gecelerde kestane kebabı yapardık ifadesinde ise yapardık fiil, ne zaman yapardık? Karlı gecelerde. Karlı gecelerde sözcüğü de nedir arkadaşlar? Zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız nedir arkadaşlar? B seçeneğidir. B seçeneğinde miktar zarfı kullanılmıştır. Dokuzuncu soruya geçiyoruz. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri zarf göreviyle kullanılmıştır diyor. Çamlıtepe'den Tokat'a doğru. Bakın arkadaşlar bu nedir? E doğru edattır. Tozlu yolların aktığı ırmak demiş. Yol isim. Nasıl yollar? Tozlu yollar. Tozlu sözcüğü burada arkadaşlar niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Irmak isim yine. Nasıl ırmak? Aktığı ırmak. Bu da niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Ben seni çoktan unuttum. Unutmak fiil. Nasıl unuttum? Çoktan unuttum. Çoktan sözcüğü burada durum zarfıdır. Sen de unuttun mu? Dön geri bak ifadesinde ise bakmak fiil, nereye baksın? Geri baksın. Bu da nedir arkadaşlar? Yer yön zarfıdır. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır.
onuncu soruya geçiyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisindeki altı çizili kelimeler zarf göreviyle kullanılmamıştır diyor bakın bize. Bakalım. Doğru dürüst bir evi bile yok garibanın ifadesinde ev isim, nasıl ev, doğru dürüst ev niteleme sıfatı arkadaşlar. Zarf göreviyle kullanılmayanı sormuştu bize. Biri alırız. Ne zaman çağırsam koşa koşa gelir ifadesinde gelmek fiil, nasıl gelir koşa koşa durum zarfıdır arkadaşlar. ikiyi elemiş oluruz. Abuk subuk konuşup asabımı bozma ifadesinde ise konuşup ıp ip up üp zarf fiildir. Yani fiilimsidir arkadaşlar bu. Nasıl konuşup abuk subuk, bu da nedir yine? Durum zarfı olarak kullanılmıştır. Üçü de eleriz. Binanın çatısı çürük çarık malzemeden yapılmış ifadesinde ise malzeme isim, nasıl malzeme, çürük çarık malzeme niteleme sıfatıdır. Dördü de alırız. Cüzdanını kaybettiği için hüngür hüngür ağlıyordu ifadesinde ağlamak fiil, nasıl ağlıyordu? Hüngür hüngür. Arkadaşlar bu da durum zarfıdır. Bundan dolayı da cevabımız bir ve dört olacaktır. Yani C seçeneğidir. on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır diyor. Bakalım. Ne zaman gideceğiz yeni arabamızı almaya ifadesinde. Bakın arkadaşlar, gitmek fiil. Ne zaman soruyu sağlayan sözcük fiili belirtmiş. Fiili belirttiği için de biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Soru zarfı diyoruz. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. Bakın hangi rüzgar attı bakalım sizi bu saatte buraya ifadesinde hangi sözcüğü soruyu sağlıyor? İsmi belirtiyor. Rüzgar isim. Soru yoluyla belirttiği için bu nedir arkadaşlar? Soru sıfatıdır. Eşine nasıl bir hediye almaya karar verdin cümlesinde hediye isim, nasıl sözcüğü ismi belirtmiş. İsmi belirten sözcüklere biz ne diyoruz? Sıfat diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar bu nedir? Soru sıfatıdır. İnşaatın bitirilmesi için kaç iş, işçiye ihtiyaç var cümlesinde ise yine işçi isim, soruyu sağlayan sözcük ismi belirtmiş. İsmi belirten sözcüğe biz sıfat diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için soru sıfatıdır. Bu ilacı kaç gün içmem gerekiyor benim ifadesinde ise yine gün isim, kaç sözcüğü soruyu sağlayan sözcük ismi belirtmiş. İsmi belirten sözcüğe sıfat diyoruz. Soru yoluyla belirttiği için arkadaşlar nedir? Soru sıfatıdır. on ikinci soru. Daha sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde üstünlük zarfı olarak kullanılmamıştır diyor bakın. Bakalım bu sinema daha güzel filmler getiriyor ifadesinde film nedir arkadaşlar? İsimdir. Nasıl filmler? Güzel filmler niteleme sıfatıdır. Ne kadar güzel film? Daha güzel film burada üstünlük zarfı olarak kullanılmıştır. A seçeneğini elemiş oluruz.
Daha sessiz bir yer bulmamız gerek ifadesinde yer isim, nasıl yer, sessiz yer yine niteleme sıfatı, ne kadar sessiz yer, daha sessiz yer sıfatı belirtmiş, üstünlük belirtiyor. O yüzden üstünlük sıfatıdır. B seçeneğinde elemiş oluruz. Kısa boylu çocuk daha hızlı koşuyor ifadesinde koşmak fiil, nasıl koşuyor, hızlı koşuyor, durum zarfı. Ne kadar hızlı koşuyor, daha hızlı koşuyor. Bu da nedir arkadaşlar? Üstünlük zarfıdır. O yüzden biz C seçeneğinde elemiş oluruz. Daha öğrenemedim kimin birinci olduğunu ifadesinde ise bakın buradaki öğrenemedim fiil, ne zaman öğrenemedim? Daha, buradaki daha sözcüğü henüz anlamına geliyor. Henüz anlamına geldiği için arkadaşlar sözcük zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneğidir. Biz yine diğer seçeneklere de bakalım. Seni daha akıllı biri sanırdım ama yanlış anlamışım cümlesinde ise bakın biri nedir arkadaşlar? Zamirdir. Belgisiz zamirdir. Nasıl biri? Akıllı biri, niteleme sıfatı. Ne kadar akıllı biri? Daha akıllı biri. Bu da nedir yine? Üstünlük zarfıdır. on üçüncü soruda yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde zarf yoktur diyor. Bize olmayanı soruyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Durup dinlenmeden akan bir ırmakla demiş. Bakın dinlenmek fiildir. Nasıl dinlenmeden? Durup dinlenmeden. Bu nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. Binsek Ağrı Dağı'nın salıncağına. Arkadaşlar burada böyle bir kullanım yok. Dursun. Kolon vursak en hızlı rüzgarınla ifadesinde rüzgar isim, nasıl rüzgar, hızlı rüzgar niteleme sıfatı, ne kadar hızlı rüzgar, en hızlı rüzgar üstünlük zarfı kullanılmıştır. Ne güzel bir orman dolusu yeşil yaprakla ifadesinde ise bakın arkadaşlar orman isim, nasıl orman, güzel orman niteleme sıfatı. Buradaki ne sözcüğü ne kadar anlamına geliyor. O yüzden biz buna ne deriz? Miktar zarfı deriz. Geçip gitmek kilometrelerce ıssızlığı ifadesinde ise gitmek fiildir. Nasıl gitmek, geçip gitmek, bu da durum zarfı olarak kullanılır. Bundan dolayı da arkadaşlar iki numaralı cümleyi alabiliriz. Binsek Ağrı Dağı'nın salıncağını ifadesinde herhangi bir zarf yoktur arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır. on dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansımadan türemiş bir sözcük zarf göreviyle kullanılmıştır diyor. Bakın yansımadan türemiş bir sözcük. Bakalım.
Derenin şırıltısı huzur veriyor bana ifadesinde şırıldan şırıltı olmuş arkadaşlar ama burada ne görevinde? İsim görevinde. Bir çıtırtı duydum sanki çalılıkların orada ifadesinde yine çıtırtı türemiştir fakat isim görevindedir. Mangaldaki köfteler cızırdayarak pişiyordu ifadesinde ise pişmek fiil, nasıl pişiyordu? Cızırdayarak pişiyordu. Cızdan cızırdamak olmuş, türemiş ve arkadaşlar durum zarfı görevinde kullanılmış. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Arabanın gürültüsü uykumu kaçırdı ifadesinde gürültü yansımadır ve değerli arkadaşlar türemiştir fakat isim görevinde kullanılmıştır. Köpeklerin havlaması tehlikenin habercisiydi ifadesinde de arkadaşlar havlamak türemiştir. Fakat burada da yine ma ekini aldığından dolayı bu sözcükte nedir? Fiilimsi olarak kullanılmıştır. Bize durum zarfını sorduğu için de cevabımız C seçeneğidir. Evet, geçiyoruz arkadaşlar on beşinci sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangisinde zarf yoktur demiş arkadaşlar. Bakalım. Aşık olduğum zamanlarda şiir yazmak adetim değildi. Halbuki asıl şaheserimi onu en çok sevdiğimi anladığım zaman yazdım ifadesinde. Bakın arkadaşlar, ne zaman adetim değildi? Aşık olduğum zamanlarda, bu sözcük nedir zaten? Zaman zarfıdır. Şiir yazmak adetim değildi. Böyle bir kullanım yok. O yüzden ikiyi alabiliriz. Halbuki asıl şaheserim ifadesini görüyoruz. Burada da arkadaşlar böyle bir şey yok. Bunu da alabiliriz. Onu en çok sevdiğimi ifadesinde ise sevdiğim nedir? Fiilimsidir. Ne kadar sevdiğim çok miktar zarfıdır. Ne kadar çok sevdiğim, en çok sevdiğim, bu da nedir arkadaşlar? Üstünlük zarfıdır. Anladığım zaman yazdım ifadesinde ise yazmak fiil, yine ne zaman yazdım? Anladığım zaman, bu da zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Bize zarf görevinde sözcük yoktur de, demişti hatırlarsanız. Arkadaşlar iki ve üç numaralı cümlelerde zarf yoktur. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneğidir. on altıncı soru. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde nasıl sözcüğü zarf görevinde kullanılmıştır diyor. Bakalım. Bu konuları nasıl çalışıyorsun? Çalışmak fiil, soruyu sağlayan sözcük fiili belirttiği için soru zarfıdır arkadaşlar.
Sınavda nasıl sorular çıktı ifadesinde ise soru isim. Bakın soruyu sağlayan sözcük bu sefer ismi belirtiyor. İsmi belirttiği için biz buna ne diyoruz? Soru sıfatı diyoruz. Nasıl romanlar okumayı tercih ediyorsun cümlesinde ise yine roman isimdir. Soruyu sağlayan sözcük nasıl ifadesidir. İsmi belirtmiş. Bundan dolayı arkadaşlar bu da soru sıfatıdır. Yarışmayı nasıl kazandın cümlesinde ise kazanmak fiildir. Soruyu sağlayan sözcük fiili belirtmiş. Fiili belirttiği için de biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Soru zarfı diyoruz. Bize nasıl sözcüğünün zarf görevinde kullanıldığını sormuştu. Bundan dolayı da biz biri alırız arkadaşlar. bir de dördü alırız. Bundan dolayı da doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. on yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde zaman bildiren sözcük zaman zarfı görevinde değildir diyor. Bakın zaman bildiren sözcük zaman zarfı görevinde değildir. Bugün evde oturup dinlenmek istiyorum. Ne zaman dinlenmek istiyorum? Bugün. Bugün sözcüğü nedir arkadaşlar? Zaman zarfıdır. Televizyonun taksidini yarın yatıracağım ifadesinde yatırmak fiil, ne zaman yatıracağım? Yarın. Bu da nedir? Zaman zarfıdır. Sabah güneşi doldurdu evin içini ifadesinde ise bakın herhangi bir zaman bildiren sözcük yok. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneğidir. Ve ne zaman sorusuna cevap alamıyoruz. Şimdi çalışıyorum sohbet edemem seninle ifadesinde ise çalışıyorum fiil, ne zaman çalışıyorum? Şimdi. Bu da arkadaşlar yine zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Hazırlıklar tamam mı? Birazdan çıkacağız ifadesinde ise çıkacağız fiil, ne zaman çıkacağız? Birazdan. Bu da nedir? Zaman zarfıdır. Geçiyoruz on sekizinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki zarf ötekilerinden farklı bir soruyla bulunur demiş. Bakalım arkadaşlar. Ortaokulda öğrenciyken zaman zaman aşk şiirleri yazardım ifadesinde yazmak fiil, ne zaman yazardım? Ortaokulda öğrenciyken. Bu nedir arkadaşlar? Zaman zarfıdır. O yüzden de ne zaman sorusunun cevabıdır. Bu şiiri yazdığım gün büyük oğlumu askere yollamıştık ifadesinde ise yine yollamak fiil, ne zaman yollamıştık? Bu şiiri yazdığım gün. Yine ne zaman sorusuna cevap aldığımız için bu da zaman zarfıdır. Bazen şiirlerimi gençlik günlerimdeki arkadaşlarıma gönderirim. Gönderirim fiil, ne zaman? Bazen. Bu da ne zaman sorusuna cevap olduğu için zaman zarfıdır. Şiir dize dize yazılmaz. Çünkü şiirin bütün sözcükleri bağlantılıdır ifadesinde. Bakın arkadaşlar, yazılmaz fiil, nasıl yazılmaz? Dize dize yazılmaz. Bu nedir? Durum zarfıdır.
Ve dikkat edecek olursanız nasıl sorusuna cevap veriyor. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. E'ye de bakalım. Çocuklar önümüzdeki hafta bana şiirlerimi okuyacaklar ifadesinde ise okuyacaklar fiil. Ne zaman okuyacaklar? Önümüzdeki hafta. Bu da yine zaman zarfıdır arkadaşlar. on dokuzuncu soru. Nitelik bildiren sözcükler adı nitelediğinde sıfat, eylemi nitelediğinde zarf olur demiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde iyi sözcüğü ötekilerinden farklı türdedir diyor. Bakalım. İyi arkadaşlarla yola çıkmalısın ifadesinde bakın arkadaş isim, nasıl arkadaş, iyi arkadaş ismi belirttiği için bu nedir? Niteleme sıfatıdır. Sadece iyi günde yanımızda olanlar var ifadesinde ise gün isim, nasıl gün, iyi gün, bu da ismi belirttiği için niteleme sıfatıdır. Herkes iyi bir işte çalışmak ister ifadesinde ise yine iş isim, nasıl iş, iyi iş, yine ismi belirttiği için bu da niteleme sıfatıdır. Yaşlı adamın en çok istediği iyi bir yardımcıydı ifadesinde ise yardımcı isim, nasıl yardımcı, iyi yardımcı ismi belirttiği için bu da niteleme sıfatı görevindedir. İyi çalıştı da dilediği başarıyı elde etti ifadesinde çalışmak fiil, nasıl çalışmış, iyi çalışmış, iyi sözcüğü burada durum zarfı olarak kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneğidir. Geçiyoruz arkadaşlar yirminci soruya. Bu dizelerde kullanılan zarfın türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Mavi yaz akşamları patikalarda dalgın gideceğim sürüne sürüne buğdaylara. Ayaklarımda ıslaklığı küçük otların yıkasın bırakacağım başımı rüzgara ifadesinde. Bakın arkadaşlar, gideceğim fiil, nasıl gideceğim sürüne sürüne. Arkadaşlar sürüne sürüne sözcüğü burada fiili belirttiği için nedir? Durum zarfıdır. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır.